Çuf kalkıyor.
Of. Yor.
Ne kalkıyor?
Yor.
Tabii ki Oyun Ekspresi.
Si.
Oyun Ekspresi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, yanlışlıkla e, durdurmuşum da sesini açacağım diye. Heh, e, şey o yüzden sizin e, tekrar en baştan yapmak <laughs> zorunda kaldık. Bugün tekrardan Donkey Kong Country Tropical Freeze'e devam ediyoruz. altmış balon birikmişti işte. İşte onu ölerek, pardon yetmiş, neyse boş verin. Şimdi biz play level diyeceğiz.
Oh.
Baba şimdi ready to ready. Ne diyor? Ne adı ne?
Loading. Ha, shipwreck shore.
Shipwreck Shore.
Shipwreck yani şey oluyor. Ee, hurda, hurda gemi.
Puh, oha.
Shipwreck.
Oha dedim ama oha değil. Ah, burada bir şey var.
Ay.
Ah, ah bomba. <laughs>
Bombalar mı var? Hı.
Ha, burada şey yapacaktık değil mi?
Aha.
Aşağı iniliyor mu? Aa evet, vallahi iniliyor. Oo.
Nereye gidiliyor öyle?
Z L'ye basmamız lazımmış.
Yani böyle gidiyorsun öyle.
Bak buradan böyle yapacağız.
Hı hı.
Ay. Kaplumbağa bu sefer yeryüzündesin. Al. Seni de buraya atarım. Dur. Ne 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 ne. İşte bak gizli yer şeyler de var. Ah.
Hı hı.
Ay. Ne ne.
Ha.
Oo. Aa, Dixie Kong. Bak bu ne yapıyor biliyor musun? Şimdi göstereceğim sana. Buraya nasıl çıkabilirim? Yani hepsini almak için bak.
Ha?
Bak bu yukarı çıkarıyor. Şapkası var ya.
Ha, evet.
Şimdi alalım. Ay olmadı.
Hı.
Al. Öf. Nasıl yapacağız ki? Ben anlamadım, bir saniye. Ha, şuradan mı yoksa? Ah yok, burası şeymiş.
Hı hı hı.
Ha, odaklansın, ışıklı çekiyormuş. Ay niye ışıklı çekiyor ya? Oho ha. Yine yapamayacağız galiba.
Oo, bayağı.
Ay. Hayır yapacağım.
Hayır, tam topluyordum ya.
Tam oluyordu. Ha, neyse.
Continue. He, böyle oluyor. He.
Oo.
O. He, böyle mi? Oldu baba.
Hı hı.
Köpek balıkları var.
Oo.
Ay. Oo, böyle de. Bunu böyle yaparsam bir de böyle aşağı geliyorlar baba.
Hmm.
Bakayım burada gizli bir şey.
Hı hı.
Oho.
Geliyor. Geliyor da dikkat etmen lazım ha.
Ya.
Niye öyle?
Ay şöyle. Heh. Belki burada evet can var. Checkpoint.
Hı hı.
Ha bunun ha.
Ha. Ha, o nasıl kuş öyle ya? Kuş mu o şey mi?
Sinek ya bu.
Sinek mi o?
Gözlüklü sinek ya. <laughs> Ha. Bir de yukarı vuruyorum. Şöyle yapacağız. Evet. Uhu. Şunu da şöyle. Uhu.
Şu yukarıdaki çuvala vurabiliyor musun?
Herhalde vurabiliyorumdur. Ben de çok bilmiyorum buraları.
Ya da ona atlayıp öyle mi gidiyorsun?
Hmm. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunları nasıl vuracağız ya? Çok da zaten uzun süre. Ha, bunu mu yoksa atacağız?
Ya acaba yukarıdan aşağıya mı geliyorsun onun üzerinden? Hani yukarıdan asılarak da.
Ha, muzlar. Ya yeter ama.
Ha. Ha.
Hayır.
<clears throat>
Ne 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 ne. Evet arkadaşlar öldük. Hop. Aa, en baştan mı? Neyse o kadar da en baştan değil zaten. Ay, bunu da <laughs> öldürdük. Bu sefer bunu da.
Hı hı.
Heh, burada mı? Yok.
Ha, evet şimdi gelecek galiba değil mi? Ha. E, sağa doğru gidecektin ama. Ha, yukarıdan öyle aşağı asılaraktan geleceksin sanki.
Dur.
Değil mi? Aa.
Ya niye olmuyor arkadaş? Yani yoksa
Yok hayır asılıyor da yani o yeşil şeylerden. Ne onun adı? Asmalardan geliyordun ya.
asmalardan mı? Anlamadım. Ay. Ah, kalp, can.
Ya nasıl ya? Çok da hızlı geliyor ha. bir, iki, üç, dört, beş tam bileşiğinin kaç tane Strozemeri vardır?
Hmm.
Çok zormuş. Aslında o kadar zor değil ama. Bakayım. Hop.
Bak şimdi.
Ay, ya yeter ama.
Sen oradan geçerken bak bak şimdi yukarıdan devam et. Hemen aşağıya atlama. Hmm.
Olmadı. Hadi bismillah bu sefer. Ha, pardon. Neyse biz boş ver baba, biz devam edelim. Ne? Güzel kalp aldık. Nasıl, şöyle mi?
Gerçekten çok komik sinekler ya.
Hah, vurdum. Yeah diyor. Ne diyor bak. Ay. Oo. Balon. Ne yap diyor? Ha, böyle mi? Ha, bunları öyle vuracakmışız. Ha, ne verdi? Oo. Parça verdi baba.
Ha, oradan oksijen şey veriyor, hava veriyor sana.
Aa, Dixie Kong.
Ha.
Bak çeviriyor.
Ha, o da hızlı gidiyor. O zaman değil mi?
Hı hı. Ya.
Ama neden öyle dikkat etmiyorsun?
E öyle, sen niye kızıyorsun?
Allah Allah.
Şöyle mi yapsak?
Ne oldu şimdi?
Gitti. Aa, altın kalp oldu.
Ne gitti? He.
Uf. Para verdi bak, muz parası.
O balığa bak. O ne?
Vallahi yeneriz. Galiba ne balığı derler buna? Kaya balığı mıydı? Halı balığı mı? İşte öyle bir şey.
Oksijen alman lazım.
Heh, aldım. Bir saniye. Heh. Ay yine mi bunlar? Sinekler var ya ya. Bu. Olur mu? Allah! Bizi...
Heh. Dixie Kong atalım yine. Can.
Oo.
Al sen de al.
Bunlar şey. Çekirge. Oksijen nerede? Var mı aşağıda?
Şeyler var bak. Oo.
Dayanmalısın. Oksijene gideceksin.
Yok, oksijen veriyor zaten. Heh.
Geldi.
Ha, buradandı değil mi?
Hmm.
Hop. Ah. Oo. Yes.
Hı hı.
<laughs> Bak.
Ya evet, güzel. Gidiyor o da değil mi? İleri gidiyor. Hı hı.
Orada tamam.
Hı hı.
Bak işte market açıldı.
Markete mi gideceğim?
Evet. Bak Funky Kong. Ne diyor?
Çok iyiymiş ya.
Funky Fly. Baban da bir şey. Ne diyor bu?
Pitfalls got you down, way down. This balloon will really lift your spirits. Ha. Yani bayağı güçleri güç katacak diyor yani şey olarak.
Ha.
Hı hı.
Ha, ama hemen ölmüyorsun galiba. Bir düşerken ama o balona tutunuyor, şey yapıyor. Bu ne diyor?
The brand new blue balloon has everything you need for some excellent underwater airtime. Ha, su altında daha çok durabiliyorsun.
Ha, bu I extra can herhalde.
It's a hard, you'd better not think too much about that, bro. Ha, yani şey diyor yani bu buna çok fazla ihtiyacın olduğunu düşünmemelisin diyor. Hani zorlamamalısın diyor.
Bu ne?
This stuff is awesome. I have no idea what it is, dude, but it tastes radical. Yani bilmiyormuş, muhtemelen sürpriz bir şey.
Bu kalkan mı? Crash Guard.
Vehicle troubles.
Aa, pardon. Yanlış yaptım. Papan mı? Papan.
It's dangerous to go alone. Take one of these. Hmm. Ne bileyim yani yalnız gitme diyor. Squalls is the bird that the worked on finding puzzle pieces.
Bu ne diyor? Papağan mı? He, puzzle'ları buluyor.
Yani puzzle'ları bulan şey diyor. Okay.
Bu ne diyor? Bunlar neymiş?
Want to get a jump on those frozen flipper heads? Dixie's yours, dude. Ha. Dixie falan diyor işte. Need a little extra. Okay. Mm-hmm. Tamam.
Bu ne peki?
Güzel.
You found this magnet.
Uh, I found this machine a while ago.
E, bu.
It will give you something cool if you give it some coins. Yani yani cool bir şeyler, yani güzel bir şeyler veriyormuş falan öyle diyor.
Papağan alalım biz.
Hmm.
Ha, iki papağan da var.
Papağan aldık. Ha, on çarpıymış. Bir de bundan alalım. Şimdilik on tane olsun. Bak. Validor.
Hmm.
Aa, yine bundan geldi. Aa, Funky Kong. <laughs> Aa, Penguen. <laughs>
Hmm.
Yine şey. Son herhalde. Yok, bu son. Evet. So cool. Bunlarla ne yapıyorsun? Ne yapıyorum ki?
Yani vakti gelince herhalde öğreneceğiz.
Exit job diyelim. Come back. Bir şeyler diyelim. Bak atladı. otuz dakika, otuz dakika.
Hmm.
Sırada ne var? Antik Muz kenti. Bak nasıl da atlıyor. Niye atlaması gerekiyor ki? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Herkese, herkese görüşmek üzere.